iki bin yirmi iki yılı içerisinde yani sadece iki aydır benzine yedi, motorine yedi ve L P G'ye tam dört defa zam geldi. Dün gelen zamın peşine bu akşam yine bir zam daha gelecek. Sürücüler bu konuda ne düşünüyor? Akaryakıt istasyonu sahipleri bu konudan nasıl etkileniyorlar? Hep birlikte videoda izleyelim.
Alıştık artık. Yani ülkecek buna kabullenmeye başladık. Sürekli zam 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 zam, böyle bir şey yok yani. Ne akar benzin itikleyerek getirdik arabayı buraya. Akaryakıtın pahalılığına yetişemiyoruz. Yapacak bir şey yok. Alıştı bu millete hak, müstahak yani, başka bir şey değil.
Vallahi Allah ıslah etsin, Allah bildiği gibi yapsın. Ne yapalım? Daha ne bir yere gidebiliyoruz ne bir şey yapabiliyoruz ya. İşin içinden çıkılacak gibi değil ki ya. Vallahi erken seçime bari gitsin yani. Bu şekilde bir yönetim, bu şekilde bir iktidar gerçekten sıkıntı. Artık hiçbir şeye gücümüz yetmiyor çünkü.
Her sektörde olduğu gibi biz de tabii ki etkiliyor. Bizim ana giderimiz olduğu için yakıt otomatikman bizi de etkiliyor. Müşterileri de etkiliyor tabii ki. Sürekli artışın olması, bu buna gıyaben bize artışın olmaması bizi karlılıkta etkiliyor. Bunu iki yönlü değerlendirebiliriz. Şöyle bir de işçi çalıştırıyoruz. Asgari ücretler arttı, sigortalar arttı. Buna ilaven durmadan da artan ana giderimiz olan yakıtın da artması tabii ki bizi kötü yönde etkiliyor.
Akaryakıt fiyatları artınca daha az kendi özel arabalarını kullanıp da daha çok taksiye yönelme gibi bir durum oluştu mu?
Valla müşteri açısından oluyor ama bize karlılık açısından vurduğunuzda bir şey fark etmiyor bizim için.
Yani siz fiyatlarınıza bu zamları yansıtabiliyor musunuz birebir?
Yok, biz kendimiz yapamadığımız için zamları, o yüzden belediyenin U K M birimi yaptığı için ona göre biz artışları ona göre belirleyebiliyoruz. Kendimiz belirleyemediğimiz için o yüzden bize fazla bir karlılık maksadında yansımıyor. E bizlerin şöyle bir talebi olabilir devletimizden. E nasıl dolara, euroya bir hamle yaparak geri çekilerek artmaması engellendiyse e, yakı, akaryakıta da aynı şekilde e, geri çekilerek bir e, zam yapılmaması e, önlenebilir diye düşünüyoruz biz de.
Bu son iki ayda olduğu gibi yedi defa zam geldi biliyorsun. Bu şekilde devam ederse nasıl görüyorsun ileriyi?
Yarın akşam mı bu akşam mı bir daha var diye bir dedikodu var, bilemiyoruz. Her şey olarak valla böyle giderse bizim açımızdan çok sıkıntı olacak. Sonuçta ben üç kişi çalıştırıyorum. O yüzden sıkıntı, hem karlılık açısından sıkıntı, herkes açısından sıkıntı. Tek normal <laughs> sivil araçları olanlar açısından da sıkıntı. Yani bugün bir baktığımızda trafik yok. Bazen şey oluyor, iyi oluyor ama tabii ki işe vurduğumuzda bunu bizim açımızdan kötü oluyor.
Herkesin malumu olduğu üzere artık haftada iki üç defa gelen zamlar bu sektörün, petrol sektörünün tüm paydaşlarını menfi yönde derinden etkilemekte. Akaryakıt istasyon sahiplerinin bu konudaki en büyük endişeleri ve kayıplarını sizlere şöyle sıralayabilirim. Aldığımız hiçbir malı bir sonraki tanker talebimizde Yerine koyamıyoruz. Yaklaşık üç buçuk dört aydan beri özellikle motorine gelen yüzde altmış dörtlük bir zamın tüketicinin belini büktüğü kadar bayilerin de sermayesini tüketti. Bu anlamda şu ana kadar yaklaşık on üç bin yirmi sekiz bayinin binin üzerinde akaryakıt istasyonu bayiliğini kapatmak, istasyonu kapatmak mecburiyetine kaldı. Tespitlerimize göre Petrol Ürünleri İşverenler Sendikası'na gelen bilgilere göre Mayıs ayında da dört bin tane bayiliğin kapatılacağını, istasyonların faaliyetlerine son vereceği bilgileri bizlere ulaşmakta. Öte yandan sermaye tamamen tükendiği gibi ana dağıtım firmalarının bayilere tanımış olduğu yakıt limitlerini hala bundan iki sene, üç sene, dört sene evvelki limitlerle <clears throat> çalıştırması ve bayilerin her bir mal alın, mal alışta limit blokajına takıldığı bizim sektörde çokça dile getirilen bir konu. Bu anlamda zaman içerisinde müşterilerin bilmeden şikayet ettikleri, falancı bayiye gidip yakıt vermiyorlar, istasyonlarında yakıt yok diyorlar şeklindeki serzenişlerinin altında yatan aslındaki neden budur. Bayinin <clears throat> limitten dolayı yakıt alamamasından kaynaklı. Bu anlamda sektörün dediğim gibi paydaşlarının işin sadece bayi boyutunda olmadığının bilinmesi lazım. Zamlar sadece tüketiciyi değil, bayi de bu anlamda etkilemekte. Şunun bilinmesi lazım. Her gelen zam bayinin cebinden giden kardandır. Bunun bilinmesini özellikle istiyorum.